Anne denize gidiyor.
Ne yapacaksın denizde sen?
Güzel. Düştü.
Babası arabanın karnını doyurdun mu?
Doyurduk. Onu doyurduk, kendim acıktı.
<laughs> Bence kendimiz aç kaldık.
Aynen. Yapacak bir şey yok şimdi.
Bak, da, oy,
Araba çekmiş.
Bak baban lastiklerimizi de şişirdi mi? Yola çıkmaya hazırız.
güzel. Anne, ben denizde güzel.
Heh. Yüzeceksin anneciğim, tamam.
Bir sürü güzel.
Bir sürü yüz. Bir hafta gidemedik ya, onun da acısını çıkar, tamam mı?
Gidiyoruz.
Bir hafta gidemedik ya babası Aras çok yüzecekmiş.
Aman eksik kal oğlum.
<laughs>
Neyse.
Hadi bakalım. Hadi yolculuk başlasın Aras Bey. Şoför, şoför.
Yolumuz uzun. Allah'tan çok trafik yok. Neyse.
Çok sen çok
Açtım ağzımı bak.
Ya <laughs> vallahi maşallah dediğin üç dakika yaşamıyor.
Gerçi ışık yandı. Gerçi ışık yandı da.
bak.
Yok ya bugün iyi. Ama yarın şey yok ya. Yasak yok ya.
Evet.
Ondan biraz rahattır. Gerçi zaten ben Gaziantep'e fulldü.
Ama şimdi daha hani dörtte çıkanlar da var ya işten.
Aynen.
O yüzden posta posta gidiyorlar. Ben Batsız Bedevi altı buçuk.
Neyse. Baksana manzaraya.
Bakalım. İşte diyorum ya, bugün ilk defa güneşle gidiyoruz. Kara bulutlar yok bu sefer.
Yarın fırtına var diyorlar. Poyraz geliyormuş yarın. Arkadaşlar dün klimanın karşısında açık yatmışım. Her yerim tutulmuş, penguen gibi yürüyorum yolda. Gaza basacağım basamıyorum.
Açılırsın şimdi güneşten.
İnşallah.
All of the time we spent together, time we better. All of the time we spent Together, I'm better, different kind.
Nereye gidelim?
Çeşme.
Niye Çeşme?
Nasıl niye Çeşme? Ben Çeşme'nin suyunu falan çok seviyorum.
Ya Çeşme'nin suyunu seviyorsun ama Çeşme'ye gittiğimizde cumartesi günü çok güzel geçeceğine eminim. Ama pazar günü
Hı. Ki ama geleceği <laughs> belliydi.
pazar günü jandarması eksik olmuyor. Çocuk da denizde tutturacak, bizim için sıkıntı olur. İstiyorsan Seferihisar tarafına gidelim.
Ya inatlaşmamamın sebebi aslında şey. Şimdi sen böyle söyledin, yasaklar var. İnatlaşırım, gideriz, bizi kırmamak için götürürsün. Oraya gidince pazar günü jandarmayla sorun yaşarız. Bu sefer bana eziyet olursun.
Eziyet olsam yine ızdırap olur.
<laughs> O yüzden sesimi kapatıyorum.
Eziyet olacak değil.
Ve Seferihisar'a doğru gidiyoruz.
All of a sudden, things have changed. Stay inside and we will survive. World is on pause, the earth applauds, and we are breathing better. Don't we move? It should improve. Stay at home.
Rahatlığa bak ya.
Sen gel direkt sonra ben yatayım biraz. Alalım sana bir ehliyet ya.
Tamam.
Vallahi alalım.
Sonra bir tane de külüstür karavan almak <laughs> lazım ama. Yoksa bu çıkar külüstürü.
Neyse ben idare ederim bir şey.
Uyuyan güzel.
İşte de.
Baban halkını selamlıyor anneciğim.
Ben sana
Ah bir de şapkam olsaydı şimdi.
<laughs>
Allah.
Bana bir tane kral tacı alalım kafaya. Ben öyle araba kullanayım.
Tabii canım. Yani yani.
Kaptan pilotumuz konuşuyor. Değerli yolcumuzun kalbini tekrardan kazanabilmek için hazırladığımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Yolculuğumuz yaklaşık kırk beş dakika sürecek. Umarım beni anladınız.
Disconnected, left it all of the love we used to feel like a glove. Just to just to.
Valla bunlar olduğu kadar ha. <laughs>
Ya kameralara yakalandın şimdi, nasıl olduğu kadarmış?
Ya ne yapayım, ocağın küçük gözü çalışıyor.
Alalım diyorum sana, almıyorsun.
Alalım da biraz sonra alalım. Aslında biz çoğunlukla sobayı kullanıyoruz. Ne olacak?
Aynen, o da doğru.
Yani.
Patatesmiş falan ölüm burada bunu yapmak.
Evet evet.
Yani hakikaten sıkıntı.
Yarım saatte olan bu. Bir de bunlar dondurulmuş patates.
Aynen.
Normalde atacağım hemen kızaracak.
Neyse bugünlük böyle olsun da.
Yani evet, bugün zaten bilerek böyle yaptık.
Hadi bakalım, bu da senin. Afiyet olsun Ahmet.
Geldiğimizde daha çok esinti yok muydu?
İyi olmuş galiba. Bakayım bir. Elimizi tutuyoruz arkadaşlar. Normalde çalışıyor ama bıraktığın anda sönüyor. Mesela şu an sönmüş.
Aa, biraz hala tutuyor.
Gamze hala tutuyor.
Arada ayıptır. Parmağım sanırım yoruluyor. <laughs> Azmin zaferi.
Tavukları al bence sen büyük yere de.
Onu da mı öyle yapayım? Valla parmaklarım bak bak şekli çıktı düğmenin.
Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person so bad mind. Spotlight, moonlight, and we tripping, get you right. So like good in the moonlight. All this person niggas so bad.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, günaydın. Saat sekiz buçuk zannedersem. Ben erken geldim diye düşünüyordum ama burada sabah suyu denize girenler var. Birazdan burada bir kahvaltı yaparız. Gerçi Gamze burada ayrılmak istemiyor. Etrafa bakarız. Ama benim dediğim yer burası değil. Zannedersem şu karşı taraf olması lazım. Orasının hem kumu daha güzel hem de denize sıfır olması güzel. Gamze hala uyuyor ya. Bıraksan akşama kadar uyur. Aras bana çekmiş. Zaten beni Aras uyandırdı. Günaydın canım. Ne yapıyorsun? Ortada mı topluyorsun?
İyi ki doğdun Cihan.
Baba.
Ana.
İyi ki
<laughs>
Nerede?
doğdun Cihan.
Baba.
İyi ki doğdum, iyi
Nerede?
Doğdun, iyi ki doğdun.
ki doğdum.
Mutlu yıllar sana.
Aferin oluşuma benim. Aferin babasının gülüşü. Oh, oh, oh. Sevgi pıtırcıklarına bak, oh. Ben de senin günahını aldım, hakkını helal et.
Hayırdır inşallah.
<laughs> Dedim Gamze uyuyor hala, bıraksana öğlene kadar, akşama kadar uyur diye.
Orası öyle canım.
<laughs> Baktım ortalığı toparlayınca şaşırdım.
Hadi dedim bugün doğum günü. Yarın uyuyacağım ama.
Allah razı olsun. <laughs> Hadi kahvaltı yapalım o zaman.
Hadi yapalım. Yine alırsın.
Pisliğimizi çekeyim de.
Çek çek.
Görün arkadaşlar. Şurada bir tane çiğdem kalmış aşkım. Dolabın altında. Aynen. Nasıl gördüm ama. İçine kaçtı iyicene. Ha çıktı da.
Olsun. Ya ister istemez pislik oluyor. Akşam kapı açık oturduk. Rüzgar vardı.
Anne, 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 tam, tam ayağının altında.
Heh. <laughs> Anne tamam anlatsın.
Anne, anneannenin altında.
Tamam anneciğim.
Yine onu şey. En değil, köşesi bak.
Hadi anne.
Ne oldu oğlum?
O, biraz, biraz.
Görmüyor mu annen?
Hı hı.
Görmüyor değil mi babacığım?
Bunları ne?
Görmez.
Ama ben sağ sağ, sola sağ, sola bak.
Ver ben de şu dışarıyı bir süpüreyim de.
Onun eksi.
Hadi ben de çay koyayım.
Anne, ben aşağı iniyor.
Anneciğim baban orayı temizlesin ondan sonra.
Temizlik mi var babacığım? Ha? Altına tabureyi de koymuş. Bölge bölge temizliyor, ilerliyor değil mi babacığım? Bak şimdi. Ha, çok güzel oldu. Ulan senin muameleci seni. Minderin neyini siliyorsun onunla? Hem arabayı siliyorsun hem minderi siliyorsun Aras.
Babam bugün bizi çalıştırıyor değil mi annem doğum günü diye.
<laughs>
<laughs> İş yaptırıyor değil mi çocuğa?
Hep ıslatıyor.
Evet ya.
Hep iş yaptırıyorum babacığım. Ne yaptınız?
Sana ellerimle börek açtım.
Ellerinde böyle kaçtın ama sanki burada nimet abla açmış gibi geliyor bana böyle.
Şey koyacak yer bulamadım da onun içine koyardım.
Ha.
O yüzden.
Pardon. Eline koluna sağlık o zaman.
Afiyet bal şeker olsun.
Sanki ağzı kapalı gibi ama neyse.
O kadar teknik.
Ha.
<laughs> Vakumlattırdım.
İyiymiş.
Tabii ki. Ben kocama doğum günü olur da börek yapmam mı? Efendim anne.
Anne tası buldum.
Tamam anneciğim.
Kesin bunun altından yine bir şeyler çıkar gibi geliyor ama inşallah öyle olmaz.
Sen bence benim yine bugün günahımı alıyorsun gibi ama hadi bakalım.
İyi bakalım öyle olsun.
Anne.
Annem. Hmm. Bu da bu da var ya, sevgi pıtırcığı, yalaka mısın acaba sen? <laughs> Bir şeyler mi istiyorsun acaba?
Sinyalci ya. Şey mi istiyorsun? Ben sana sonra çikolata vereceğim, tamam mı? Bende çok güzel çikolata var.
Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Söyle.
Evet.
Söyle.
Söylemem, sürpriz.
Anne söyle.
Ben sana benim doğum günüm diye sana sürpriz çikolata aldım hediye. Sen bana ne aldın?
İşte.
Eşek kafası mı aldın? Tüh, terbiyesiz.
Babasının oğlu. <laughs>
Eşek kafası almış bu.
There are roads feel blind, tears are running fast. Still apathy is all I've got. And I know, and I know it's hard to keep up sometimes. And I know, and I know I just want to make things right.
Ben iş yerine giderken peynirin ufak bir parçasını patlatmıştım. Sana söyleyecektim, unuttum aşkım.
Aa, <laughs> hiç farkında değil.
Tamam.
Uçanla kaçan kurtulmuyor vallahi elinden.
Yapacak bir şey yok. Hazır mı börekler?
Tabii ki. Karavanda kahvaltı verilir.
Acıktım valla.
Ben de acıktım. Zaten getiriyorum anneciğim şimdi böreklerimizi. Güzel mi?
Elini sağlık.
Afiyet olsun.
All of a sudden, things have changed, stay inside and we will survive. World is in pause, the earth applauds and we are breathing better. Don't we move? It should improve. Stay at home over the phone. All is so quiet, too quiet. And there is chaos, chaos, chaos outside. Chaos, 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 chaos outside.
Sağlık için maske takıyoruz. Sonra onları yere atıyoruz.
Şuna bak, insan bunu buraya atar mı ya?
Çoluk çocuk oynuyor. Park var dibinde.
Devamı nerede acaba?
Dikkat et, sen de ararken elini kesme. Hı. Bence işlerini görmüşler, kalanını bırakmışlar işte.
Ne yapayım ben seni aldım.
Allah teşekkür ederim. Remix ya. Belki telif.
Olmaz.
Hı.
Evet.
Remix'i yapan kim, o telif koyarsa?
Onlar koymaz ya. Onlar garibanın halinden anlar.
Allah Allah.
D J'ler adamdır.
Hı hı.
Al.
Uçuyor mu anneciğim? Evet babası. Biz bugün sana sürpriz yapacağız.
Aha.
Arkadaşlar bugün Cihan'ın doğum günü ve hani e, baş başa olacağımızı düşünüyor.
Aha. Ben aha.
Sadece biz olacağız sanıyor.
Aha.
Ama ben birkaç arkadaşına yazdım. Kuzenlerine yazdım.
Aha.
Bir aksilik olmazsa onlar gelecek. Akşam hep beraber yemek yiyeceğiz. Hatta belki yoldalardır. Birazdan gelirler. Cihan da burada yok şu an. Gitti başka koylara bakmaya. Daha denize sıfır yerlere bakmaya. En azından denize orada gireriz. Sonra buraya geliriz geri diye. Gelince ona büyük bir sürpriz olacak. Değil mi Aras?
Anne.
Cihan sever çünkü kalabalığı. O yüzden dedik bu doğum gününü bu şekilde kutlayalım.
Aha.
Kolay değil. Yaş otuz beş oldu Cihan Bey. Yolu yarıladık mı? Yeni mi başladık dersiniz? Hadi bakalım nasıl mutlu olacak. Hep beraber görelim. Bay bay.
Baba.
Arkadaşlar biz yer değiştirmeye karar verdik. Ya durduğumuz yer güzeldi. Her imkan yakınımızdaydı ama zaten her şeyimiz karavanda var. Deniz bir tık uzak kalıyordu. O yüzden Aras'ı devamlı denizde tutmak için karavanı kapatıp yanında oturmamız gerekiyordu. Şimdi daha denize sıfır bir yere gidiyoruz. En azından karavan dibimizde olacak. Aras gözümüzün önünde olacak. Daha rahat edeceğiz. Bakalım nasıl olacak orası. Gittiğimizde tekrar size çekip gösteririz. Sanırım geldik.
Serbest ama.
Gel.
Anne, anne, anne ben denizden düşeceğim.
<laughs> Cihan Bey, bu durumu siz açıklamak ister misiniz arkadaşlarımıza? Dinliyoruz, bekliyoruz. Bakın önce bir nerede olduğumuzu göstereyim ben size. Şöyle. Az çok çağrışım yapmıştır. Bir beş on dakika önce de bir video paylaşmıştım. Yer değiştiriyoruz falan diye.
Şimdi arkadaşlar her şey ailemiz için, doğru mu? Gittik, gördük ama deniz kestanesi varmış. Bir de aşırı derecede rüzgar vardı. O yüzden ben tekrardan buraya gelmeye tercih ettim. Tek sıkıntımız sahili sıfır olmaması. Aslında sahili sıfır olacak yerler de var ama daha önce oralara gittiğimizden dolayı pek istemiyoruz. Doğru mu?
Sana diyorum sana.
Aynen.
Sen neyle uğraşıyorsun kameraman?
<laughs>
Yani sonuç itibariyle buradayız.
Yani döndük dolaştık Kürkçü dükkanına geldik.
Geldik. Yerimiz güzel. Dediğimiz gibi tuvaletimiz var, duşumuz var. İhtiyacımız yok ama en azından var.
Vay.
Çöpümüz burada hemen.
Evet, olmazsa olmaz.
Ha, çöp önemli.
Biz zaten çöp kutusu olmayan yerlere gitmiyoruz arkadaşlar.
Ha, gitmiyoruz.
Birinci önceliğimiz. <laughs> O kadar çok vurguladın ki çöp kutumuz da var, çöp kutumuz.
Gitmeyiz zaten. Ama şimdi önemli şeyler bunlar.
Belediye de geliyor her sabah alıyor çöpü. Onu da bari belirt.
Bir de burası bulunduğumuz yer otopark. Normalde ücretli ama yüksek makamlarda alçak gönüllü dostlarımız olduğundan dolayı bu konuda ciddiyim. Biz ücret vermedik. yirmi lira gibi bir fiyatı vardı.
Aynen.
Zannedersem günlüktür herhalde, değil mi?
Karavan için mi yoksa bütün araçlar için mi? yirmi lira.
Fark etmez, biz tır sokmadık biz de ya. Yani bu da araç. Normal araç. Hatta bayağı normal yani bak. Arkadaşlar bir Cihan Demir kolay yetişmiyor. otuz beş sene sürüyor. otuz beş yaşıma girdim bu arada.
otuz beş, otuz beş senede bu kadar <laughs> oluyor işte.
Yani oldu bu kadar. Daha fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani işin özeti, yeni yaşımı aldım. Şu anda ailemle birlikte mutlu, huzurlu bir şekilde zaman geçiriyorum. Dönüp dolaşıp buraya geldik. Burayı da sevdik açıkçası. Bu saatten sonra da bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Gayet mutluyum şu anda. Huzurluyum. Çünkü hafta içi çok yorulmuştum iş yerinde. Eğer siz de bu taraflara gelmek isterseniz kesinlikle tercih edebilirsiniz. Birazdan görüşürüz.
İyi ki doğdun Cihan. İyi ki doğdun Cihan.
Evet. İşsiz olur muydu?
Ama aklıma geldi biliyor musun?
Ay yakamadın da.
Vallahi bir ya bak bozmak istemedim. Aklıma geldi. Hoş geldin kardeşim. Ne haber?
Aa yanmıyor.
İyi ya. Oradan buradan.
Bu rüzgar da yanmaz zaten.
Aras sen de gel babacığım.
Hadi babayla mum üfle Aras.
Hadi.
Baba bir tanesi yansa kafi ya.
Ey helal olsun ya.
Diyorum.
Tek tutun.
Tuttum.
Nerede?
Hadi.
Sen de üfle babacığım.
Aferin size.
O sönmez artık, tamam.
Hadi bakalım nice senelere.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Vallahi şaşırmadım.
Şöyle koyalım.
<laughs> Vallahi hayır, şu an beklemiyordum ama geleceklerini ta yani tahmin etmiştim.
Şaşırmadın mı? Ha.
Yani birileri gelecekti ama
Ama kim gelecek?
Evet, biri.
kararsız kaldım. Sonradan dedim lan dedim bunlar da dedim o dedim manyak bunlar biraz. Gelir ama helal olsun kardeşim. Teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız burada. Oh, yapıyorum vallahi bu işi ya.
<laughs> Parmaklarımı da yalarken.
Gamze Hanım.
<laughs> Neyse, lezzetini katıyorum.
Ha.
Eline sağlık.
Wind me up and watch me choke. He could build me with feathers and break me with smoke. Holds me till I can't breathe. And his eyes tell me things his mouth can't achieve. Me, I feel a thousand different ways. Still, I'd rather act than articulate. I've got cracks on my back and my shoulder and my wing. You see, I'm an angel, but I do bad things. And when you want me, well, I'll be gone. So talk to me another.